Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 29 Eylül Cuma, saat 11 civarları. Yağmur yağmıyor, çok rüzgar da yok, hava serin. Postaları yine bir bırakacağım. Yavruları da ön hazırlık yaptım. Kanatlarını yine akşam öyle bantlı bırakmadığım için tekrar kağıt bandıyla bantladım. Kaybolma, düşme riski olanları. Tabii şimdi şu uçan postaları bir bırakayım. Hiç basmadan gidiyor ya. Kenara konsun diye bırakıyorum. Evet, kalktılar hepsi birden. Dün çok az uçmuşlardı. Yani ufak yavrular herhalde 6,5-7 dakika bir şey uçtu. Dişi olan bir yere atmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam 8-9. dakikada. Diğerleri de 15 dakika falan uçtu. Çakmaklıyla diğer büyük zamanda kuyruğu olmayan mavi erkek. Şöyle biraz zoom yapalım. Bakalım bugün nasıl uçacaklar. Beşi bir araya geldi. Çakmaklı biraz daha iri. Tüye de girince hantal kaldı herhalde. Aa, bu kedi burada ne arıyor? Kuşları yer. İn aşağı. İn. Ben bu videoyu durdurayım arkadaşlar. Kediyi kovalayayım. Oraya nasıl çıktı bilmiyorum. Tekrar merhaba arkadaşlar. Yani şurada çatıda kedi görünce hemen olaya müdahale etmek istedim. Kuşları yiyebilir çünkü. Daha önce 3 tane güvercinimi kedi yedi aşağı düşen. Ama çatıya çıkan görmemiştim. Buradan çıkılacak pek yer yoktu. Nasıl becerdiyse çıkmış. Çatıya çıkıp kovaladım. Bu tarafa doğru kaçtı. Diğer çatılara ileriye gitti ama inşallah geri gelmez. Çünkü kuşları ürkütürse postaları buraya bastırmam da zor. Bakın alçaldılar. Bir 10 dakikadır falan uçuyorlar. Bir tanesi ayrı uçuyor. O kanatları eksik olan herhalde yoruldu. Şimdi kuşları açacağım. Yine 6-7 tane riskli yavruların kanatlarını kağıt bandıyla bantladım. Bugün banyo vermeyeceğim. Yeterince banyo yaptılar. Biraz da vitamin koymuştum dün sularına. Ya bugün cuma biliyorsunuz. Hafta sonu ben burada olmuyorum. O yüzden bunlar aslında hala uçuyorlar ama şöyle zoom yaparsam netleyecek mi? Biraz alçaldılar. Demin bayağı alçalmışlardı. O yüzden kuşları açtım. Şimdi kedi gelip de kuşları korkutmasın diye. Öyle bir şey olursa vallahi bütün kuşları aşağıdan toplarız.
Umarım geldiği yerden geri inmiştir. Bakın tüyü de iyice beyazda. Taklayı sıklaştırmış. Şu postaları da bir açayım. Bunlar da biraz, bunların da kanatlarını bantladım. Bunların da biraz dışarıyı görmesi lazım. Dışarı çıkıp dolaşması lazım. Şöyle yapayım. Herhalde atlarlar. Bu beyazlar da enseye gelmiş. Evet, bu portakal yavru da bayağı toparladı maşallah. Ucuz atlattık yani, çok kötü bir aşamaya gelmişti. Tam zamanında antibiyotik uyguladık, toparladı. Evet. Alaca posta da şimdi dışarıyı öğrendikleri için hemen atlayacaktır. Dün bayağı tereddüt etmişti. Ama kanatlarında yine kağıt bandı var. Birkaç gün dışarıda gezmeden serbest bırakmak istemiyorum. Bakın bu yeni eş olan beyazlar da enseye gelmiş. İlk defa eş alıyor erkek. Zaten o diğer ön tepe beyazla şu benim şu anda matarapa eş olan şu damızlık beyazımın yavrusu o. Yani %50 dumanlının kızının kanı var onda. Onu tekrar dumanlının diğer kızına eş yaptığım için bu arada kuşlar dağılmış. 3, 1, bir tane eksik. Şu üçü bir uçuyor. Ha, diğeri de geliyor. O herhalde eşinin yanına gelmiş. Diğerinin erkeği. Evet, kanat açtığına göre. Kanatlarında eksik olan. Evet, kuşların bugün daha keyfi yerinde. Yükseklerde gökdoğan gördüm. Bayağı kuşlar noktaya çıkmışlardı ama bir şey olmadı. Hamle yapmadı.
Vay, bu ufak yavru da hareketlenmeye başlamış. Tipi biraz dişiye benziyor ama tam emin değilim. Anne babası da hemen arkada. Arap'la beyaz. O da ilk defa dışarı çıkıyor. Onun o kadar hareketlerinin farkında değildim. Şimdi şurada kanadı bantlı olup da dışarı çıkmayanlar var. Onları da ben bir elimle bırakayım. Ben dışarıyı görmesi lazım çünkü alışması için. Diğer ufak yavrular için henüz erken de. Şu sabunimiz var. Dışarıyı görmesi lazım. İyice tüye girmiş. Mucize dediğim kuyruk tüyünü de attı. Çok ölümlerden döndü bu yavru. O yüzden çok çirkin gözüküyor. Evet, iki posta indi. Ağızlar bir karış açık, bakın tüydeler. Nasıl nefes nefese. Erkek olan yine daha iyi. Bunlar aslında aynı anneden alaca kardeşler. Bakın bu dişi. Bunun da erkek olduğunu umuyorum. Büyük yavru. Eğer erkek çıkarsa süper olur. O da dişi çıkarsa elimizde 3 tane alaca dişi olacak. Evet, geriye ne kaldı? Çakmaklıyla diğer büyük maviler kaldı. Dün de öyle olmuştu. İkisi birlikte uçuyor. Artık inmeleri lazım. Evet, tekrar kedi gelmeden kuşları indirip kapatabilirsem güzel olacak. Evet, çakmaklı olan kardeşleri de çıktı. Bu biraz yavruyken hastalanmıştı. O yüzden ufak bir yavru oldu. Öyle iri yapılı olmadı. Aslında annesi babası bayağı iri yapılıydı. Bu fıklık dedikleri ağızda böyle sarılık olan bir hastalık oldu ve öksürüyordu. İyileştirdim antibiyotikle ama ufak tefek bir posta oldu. Yani belki de o erkek alaca olan dişi de olabilir. O hastalandığı için ufak kalmış da olabilir. Emin değilim. Bunu artık ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bunlar hala uçuyor bakın. 3 tanesi hala uçuyor. Bir çift ve çakmaklı. Dün sadece birkaç tanesi 7 dakika uçmuştu. Birkaç tanesi herhalde 14-15 dakika uçmuştu. Bugün Herhalde bir 3-4 dakika video çekimi yaptım. Sonra kediyi görünce kapattım. Bir 10 dakika öyle geçti. Kedi kovaladık. 13 desen şimdi 7 dakika, bir 20 dakikayı devirdiler. Hala da uçuyorlar. Araya hafta sonu girecek ama girmeseydi muhtemelen bir gün daha uçurduğum zaman bunlar hemen yine 40-45 dakikaya ulaşacaklardı. Yani 2-3 gün üst üste uçmaları yetiyor toparlamaları için. Tüyde falan dinlemiyor postalar. Bunlar da eş olmaya başlamışlar yani. Çok çabuk kızgınlaştılar. Nedenini bilmiyorum. Muhtemelen ölçülü yem vermememden, yemin önlerinde olmasından kaynaklı. Bol bol yediler. Bakın ne kadar süredir yatık bir limon. Çift tepe. Yani çift tepelerin de nasıl oyunlu olduğunu görmüş oldunuz. Makaslı olmasına rağmen. Yani muhtemelen 3-3,5 yıldır falan kırpık bu kuş. Hala kanat versem oynar. Mavi yavru da çıktı ilk defa. Yani Dede Boz'un nesli böyle. Hani kostüm gibi dursa da bu çift tepeler değiller. Uçurulduklarında çok iyi oynuyorlar. Bunlar hala uçuyor. Şöyle biraz geri çekileyim de postalar insin. Bu video 10 dakikaya geldiğine göre bunlar 25, 23, 24 dakikaya yaklaştılar. Bir günde bu kadar performans artışı 15 gün uçmadıktan sonra bayağı çok. Ya öyle bir huyları var postaların. Yani iyice son enerjilerine kadar uçmadan inmiyorlar. Oyun kuşu gibi değil. Hani kuş gösterdiğinde de hemen yorgun olmasa dahi gelip sökük değilse, hani seferli veya perdalı kuş değilse inmeye çalışmıyor. Onlar da inmeye çalışıyor ama sefer yapıp gidiyor, tekrar deniyor, tekrar deniyor. Ama postalar bir enteresan yani. Kendi kendilerine kondisyon tutan, uçtukça uçan, hiç uğraşmanıza gerek olmayan kuşlar uçum konusunda. Siz uçurmasanız da kendileri kalkıp uçuyorlar. Belki çok ihtiyar, sakat ya da o tarz postaları bilmem ama yavrudan olunca canavar gibi oluyorlar. Şu alaca bir yere hastalanmıştı mesela. Kanatları tutulur gibi oldu. Ona rağmen toparladı, uçuyor. Ama şu an diğerlerinden az, performansı düşük. Gene yükseldiler.
Böyle zoom yaparsam görünecek. Evet. Üstten geçiyorlar. Böyle kolay kolay yorulmuyorlar. Video da çok uzun oldu. Bunların da ineceği yok arkadaşlar. İleride de bir tane yırtıcı kuş uçuyor. Ben videoyu durdurayım. Bunlar indiği zaman tekrar çekerim. Diğer türlü çok uzun olacak video. Evet arkadaşlar, ben bir iki dakika içeri girmek zorunda kaldım. O arada postalar gelmiş inmiş. Bana da kapatmak düştü. Bakın çakmaklı burada. Maviler burada. Herkes yerine girmiş. Bu arada mavinin anne babası burası. Oraya nasıl girdi o? İyi ki dövmemişler. Ben de şöyle bir kontrol ediyorum. Evet, eksik yok gibi. 2 dakikada olsa içeri girmek riskli, gördünüz. Çatıda kedi dolaşıyor. Bilmiyorum videoya çıktım ama ben hemen videoyu kapatıp kovaladım. Burası bahçe kedilerle dolu. Maalesef ufak yavrular düşerse sıkıntı. Bu da yerinden düşmüş. Evet. Diğer yavrular hepsi yerinde mi kontrol ediyorum. Sıkıntı yok. Bu video da burada bitsin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.